Sevgili izleyicilerimiz, bugün mutfağımızın şefi Necla Turhan. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün iki farklı lezzetimiz var.
Evet.
Ana yemeği böyle ne düşünüyoruz akşama diye.
Hı?
Sorularımız varsa Özbek pilavı yeter. Tek başına <laughs> yeter.
Evet, tek başına yeterli gerçekten.
Ondan sonra da güzel bir tatlımız var. Süt tatlısı, saray muhallebisi.
Evet. Saray muhallebisi yapacağız bugün. Hani yemeğimizin yanına hafif bir tatlı olsun istedim. Onu tercih ettim.
Evet. Tam da böyle çileğin mevsimindeyiz.
Evet.
Çok güzel böyle çilekleri süsleyeceğiz.
Çileği süslemek amaçlı kullanacağız. Evet.
Hı hı. Şimdi başlayalım Özbek pilavına.
Özbek pilavından başlayalım. Evet. 500 gram kadar etimiz vardı. Kuşbaşı etimiz var.
Dana kuşbaşı mı?
Önceden dana kuşbaşı bu. Önceden haşladık biz. Yumuşak olana kadar.
Evet. Bazen böyle dana eti pişirdiğin zaman iyice pişirmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü sert kalabiliyor.
Sert kalmasını biz önceden, evet.
Birazcık kavurmak yetmiyor. Kuzu kullanıyorsak birazcık kavurma yeterli olacaktır.
Daha evet yeterli olabiliyor.
Ama kuzu biraz kokulu yapar değil mi? Hafif böyle ağır yapar tadını diye tahmin ediyorum.
Zaten bu pilavımızda şey kullanacağız, baharat kullanacağımız için o baharat kokusunu alacaktır kuzunun. Ama haşlarken bir yaprak defne yaprağı eklersek, ilave edersek hiçbir şekilde kokudan eser kalmayacaktır.
Alacaktır kuzunun da. O zaman kuzu eti kullanıyorsak da defne yaprağıyla o kokuyu biraz daha böyle bastırabiliriz diyebiliriz.
Evet. Evet, et haşlandıktan sonra da defne yaprağını çıkarırsak hiçbir sıkıntı kalmaz. Bir çay bardağı kadar sıvı yağımızı ilave ettik. 2 yemek kaşığı kadar tereyağımızı koyduk.
Evet, pilav zaten yağ seviyor. Bol bol <laughs> koyalım.
Evet, kesinlikle.
Pirinç pilavı deyince yağsız olmaması gerekiyor değil mi?
Zaten biraz fazla miktarda yapacağımız için bu yağ kaldıracaktır.
Evet, evet.
Evet. Bu aşamada 2 adet orta boy kuru soğanımız vardı.
Minik minik doğramışız.
Evet, küçük küçük doğradık.
Küçük küçük doğramak mı gerekir?
Yani hani çok fazla dişe gelsin istemeyiz. Zaten çok fazla kavurma işlemi yapacağımız için çok fazla dişe gelsin istemiyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama tercih sizin yani. Hani seviyorsanız, ben soğan severim mesela yemeğin içerisinde. Görünsün isterim. Beni rahatsız etmez. Rahatsız edecekse küçük doğrayabiliriz. Bu şekilde.
Evet, bunu güzelce kavuruyoruz değil mi?
Evet, güzelce kavurmamız.
Biraz ısınması gerekiyor, kavrulması gerekiyor.
Kavrulması gerekiyor.
Özbek pilavı. Çünkü Özbekler de gerçekten o Türkmen, aynı zamanda Türkmenler de çok, Türkmen pilavı da deniliyor.
Özbek pilavı. Evet. Türkmen pilavı deniliyor zaten buna. Evet.
Hani o yörelerde, o ülkelerde gerçekten çok meşhur.
Evet.
Çok severler. Düğünlerde, özel günlerde.
Aslında biz bugün kuşbaşı et de yaptık ama onlar kemikli et de yaparlar bunu. Böyle iri kemikli etlerle yaparlar. Biz burada hani porsiyonlaması kolay olsun diye kuşbaşı et tercih ettik. Onu da belirtmiş olalım.
Evet, aslında kemikli de güzel olmaz mı? Kemiğin suyu geçmiş olur.
Çok güzel olur. Tabii ki hem daha şifalı hem daha lezzetli olacaktır.
Evet. Böyle ilik suyu falan pilava geçmiş olur.
Evet. Kesinlikle.
Vitamini bol olmuş olur.
Bu şekilde soğanımızı kavuruyoruz.
Evet. Havuçları da böyle doğradık.
3 adet, evet, jülyen doğradığımız havuçlarımızı ilave ediyoruz.
Onu da böyle mi doğramak gerekiyor? Ben hani böyle soruyorum çünkü her yörede, her ülkede farklı farklı yapılıyor ya.
Evet. Tabii tabii. Orijinali bu şekilde. Evet, orijinali bu şekilde.
Orijinali böyle.
Kesinlikle rende yapmıyoruz. Hani rendeleyebilirdik de.
Evet, evet.
Rende yapmıyoruz. Bu şekilde doğruyoruz. Zaten havuç birazcık kavrulduktan sonra ve pilavla birlikte haşlanacağı için hiçbir şekilde dişe gelmeyecek. Hani görüntü olarak güzel bir görüntü verecek ama ağızda kesinlikle yumuşacık olacaktır.
Evet.
Hı hı.
Evet, pişmiş olacak.
Hem rengini verecek hem de tadını verecek.
Rendeleyince birazcık daha böyle kayboluyor içinde. Bu şekilde daha hani Özbek pilavına yakışacak.
Evet, evet. Evet. Hem de rende yaptığımız zaman pilavın daha lapalaşmasına sebep oluruz. Evet, o şekilde.
Suyu çıkar değil mi?
Evet, aynen öyle. Lapalaştırmasın, pilavımızı yapıştırmasın diye.
Evet, Özbek pilavının en büyük özelliği et, havuç, soğan, böyle bir de üzüm var.
Evet. Evet.
Ama üzümü herkes koymuyor değil mi?
Evet. Herkes koymuyor ama orijinalinde olduğu için ben hani orijinal göstermek zorunda olduğum için ama ben seviyorum mesela içerisinde bana hoş geliyor üzümün tadı.
Evet.
Hı hı.
Evet, biz genelde böyle lezzetlerimizi hani pilav gibi lezzetlere çok tatlı koymayız ama böyle Azerbaycan'a baktığımız zaman birazcık daha böyle Özbekistan, işte Türkmenistan'a gittiğimiz zaman onlar seviyorlar.
Evet. Evet. Ya zaten
Onların damak tadında var. Biz çok alışık. Gerçi iç pilavımızda da var değil mi üzüm?
biz İç Anadolu'da mesela hani böyle salçalı domatesli vesaire yemekler severiz ama hani Osmanlı mutfağında domates icat edilmeden önce diyeceğim, kuru meyvelerle yapılıyormuş mesela pilavlar, yemekler kuru meyvelerle tatlandırılıyormuş.
Var.
Ta ki domates bulunana kadar. O şekilde.
Evet. Domates bulunduktan sonra zaten salça öyle bir girdi ki mutfağımıza.
Bulunduktan sonra salçalı, aynen.
Salçasız düşünemiyoruz tencere yemeklerimizi.
Evet. Hı hı. Evet. Bu şekilde kavuruyoruz.
Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz.
Hani bizim süremiz kısıtlı. Aslında böyle hani iyice karamelize olana kadar kavurmamız gerekiyor. Bu aşamada ben üzümlerimizi ilave ediyorum.
Üzümleri bu aşamada ilave ediyoruz.
Evet, bu aşamada ilave ediyorum.
Bunun kuş üzümü de koyabiliriz değil mi?
Hayır, kuş üzümü koymayacağız. Hayır, bu üzümden koyacağız.
Koymuyor muyuz?
Sarı üzüm.
Bu üzüm özelliği.
Çekirdeksiz sarı üzüm kullanıyoruz. Evet, bu şekilde. Bir de fazla şey yapmıyor yani dediğim gibi dişe çok fazla gelmiyor.
Şimdi bunu iyice kavuruyoruz. Hafif bir lezzet katacak.
Güzel bir lezzet katıyor gerçekten.
Ve baharatlarımız hangi baharatlar?
Baharatlarımız, evet, bir çay kaşığı zerdeçal, evet önemli baharatlarımız, her baharat girmiyor.
Önemli. Zerdeçal giriyor.
Zerdeçal, bir çay kaşığı yeni bahar, evet, bir çay kaşığı karabiber.
Yeni bahar ve karabiber. Evet.
Bu şekilde baharatlarımızı da kavuruyoruz.
Ve sarımsak da mı var?
Evet, evet, sarımsağı en son koyacağız.
Yani orijinal tarifinde sarımsak da var.
Basmati pirincimiz. Orijinal tarifinde sarımsak koyacağız. Üzerine bütün olarak bırakacağız sarımsağını.
Aa.
Evet. İçerisine aromasını bırakacak sarımsak. Çıktıktan sonra zaten içerisinde sarımsaklar yumuşacık oluyor. Çıkarıp yenilebilir pilavın yanına. Bu pilavda basmati pirinci kullanıyoruz.
Evet.
Evet.
Bu Özbek pilavında basmati pirinci mutlaka kullanmak gerekiyor, değil mi?
Evet. Biz önceden yıkamıştık. Yıkayıp süzdüğümüz basmati pirincimizi
Böyle Osmancık baldo pirinç falan kullansak o...
İri taneli pirinç olabilir. Hani basmati pirincim yok, ben bugün Özbek pilavı yapacağım derseniz iri taneli pilavlık pirinç kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Hı hı. Bu aşamada tuzunu ilave ediyorum.
Ve kavurmaya devam ediyoruz.
Evet, çok kavurma işlemi yapmayacağız.
Daha sonra...
Bu pirinçte, bu pirincin özelliği aslında salma pilavlar için geçerli bir pirinç bu. Bu da salma bir pilav olacağı için çok kavurma işlemi yapmaya gerek yok. Sadece suyunu biz burada 3 su bardağı kadar pirinç kullandık.
Peki suyunu ne kadar koymak gerekiyor? Pirinç koyduk.
Yine 1'e 2 ölçü kullanacağız.
Ha, bunda da 1'e 2.
Pardon, şöyle mesela bir bardak şey gibi düşünelim. Hani iç malzemesi olarak düşünelim. 5 bardak yeterli.
5 bardak yeterli olacak.
Evet, aynen öyle. Hani bir bardak eksik.
3 bardak suya, ay pardon, 3 bardak pirince 5 bardak.
3 bardak pirince 5 bardak su.
Ama pirinçten pirince değişir mi?
Aynen öyle.
Mesela baldo kullandık.
Bu pirinç için geçer. Baldo için belki birebir kullanmak gerekebilir. Daha dişe gelebilir çünkü o.
Birebir kullan. Evet.
Bu şekilde. Dediğim gibi çok fazla pirincimizi kırmadan kavurmaya gerek yok.
Şimdi göz kararı mı yapacaksınız?
Biz buna 5 su bardağı koyduk.
Ha, koydunuz, tamam.
Evet, önceden koyduk.
Çünkü çoğu kişi böyle bazen hani ev hanımları böyle bardakla falan yapmıyor.
Tamam, göz kararı yapmak isteyenler için üzerini geçecek kadar.
Göz kararı.
Zaten dediğim gibi bu pirincin özelliğinde kesinlikle lapalaşma yok.
Ne kadar pişse de yine o taneliği kalıyor.
Evet, tane tane kalıyor. Bu şekilde suyumuzu ilave ediyoruz.
Evet. Ve sarımsağımızı da üzerine koyacağız.
Aha. Hatta şöyle ölçüsünü anlamak için bakın.
Daha sonra evet.
Şöyle salma yöntemi dediğimiz yöntemle üzerine de şöyle sarımsağımızı bütün olarak bırakıyoruz.
Ve kapağını koyuyoruz.
Kapağını kapatıyoruz.
Altını kısıyoruz değil mi?
Tenceremizin altını kısıyoruz ve demlenmeye bırakıyoruz.
Demlenmeyi bırakıyoruz. Harika. Ellerinize sağlık. Birazdan saray muhallebisi için mutfakta buluşacağız. Onun da tarifini vereceğiz.
Tamam.
O da böyle klasik bir tarifim olacak.
Biraz klasik, evet. Saray muhallebisi deyince evet klasik bir tarif oldu.
Harika. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Kolaylıklar diliyorum mutfakta.
Teşekkür ederim.
Birazdan görüşmek üzere.
Görüşürüz. Saray muhallebisine geçelim.
Evet. Bolca tereyağımız var içerisinde.
100 gram kadar tereyağımız var. Bugün bol kullanıyoruz ya.
Sütü o zaman tam yağlı mı kullanıyoruz yoksa yarım yağlı?
Fark etmez. Zaten şimdi kutu sütlerin yağ oranı çok fazla değil.
Fark etmez. Zaten yağ var. Katılığında zaten undan mı alacağız?
Evet. Evet.
Ne unu o?
Normal un bir su bardağından bir parmak eksik unumuz var.
Normal un. Hı hı.
Saray muhallebisinin özelliği unumuzu yağda kavuruyoruz.
Yani muhallebi gibi yapmıyoruz aslında. Önceden yağ kavur şey gibi, helva gibi <laughs> kavurduk.
Önceden çırpma işlemi yapmıyoruz. Önce kavurmak gerekiyor. Evet, helva gibi kavuruyoruz. <laughs>
Helva gibi kavuruyoruz yağda.
Bu şekilde, evet.
Şekeri de mi bu aşamada koyuyoruz yoksa?
Hayır, bu aşamada koymuyoruz.
Değil, değil mi? Sonrası iyice kavurmak gerekir mi?
Şöyle. Birazcık evet dağılmasını bekleyelim. Hani hazırı yok.
Hazırı var mı elimizde? <laughs> O zaman bekleyeceğiz. <laughs>
Evet, çok az bekleyelim. Hemen olur zaten.
Hı hı, tamam. Hani böyle çok çok koyulaşmasını beklememize gerek yok.
Hayır, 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 o kadar değil.
Hafif bir kavursak yeterli olacak.
Şey gibi değil, un helvasındaki gibi böyle uzun uzun kavurma işlemi yapmayacağız.
Yapmayacağız. Peki şey...
Şöyle unun hafif bir kokusu çıksın, muhallebimize lezzet katsın diye yapıyoruz bu işlemi aslında.
Hı, tamam.
Topaklanmayacak değil mi sütü koyduğumuzda?
Hayır, topaklanmayacak.
Onu merak ettim.
Hı hı. Yok, zaten pişirme kavurma aşaması bu yüzden önemli.
Hı hı.
Bakın, hatta şey gibi düşün, beşamel sos yapar gibi düşünün.
Evet. Zaten hazır şu an.
Aynen. Heh. Kavurduk. Ya dediğim gibi hani pilavı yaparken de hani kavurma aşaması işlemi çok önemli. Hani siz önceden rahat bir zamanda rahat rahat kavurup yaparsanız.
Bu arada pilavımız da hazır.
Hazır pilavımız, evet, bu şekilde.
Demleniyor şu an.
Hı hı, demleniyor.
Üstünü açtım ama şöyle üzerine şöyle bir havlu kağıt falan koymak gerekir mi?
Evet, tabii. Koyabilirsiniz ama ben koymadım. Gerek duymadım.
Basmati pirinç olduğu için koymadım, değil mi?
Evet, basmati pirinç olduğu için koymaya gerek duymadım.
Yapış yapış olmayacak zaten.
Evet, olmayacak.
Çok güzel gözüküyor.
Hı hı.
Ellerinize sağlık.
Kokusu da aroması da çok güzel geliyor gerçekten.
Ay çok güzel. <laughs> Zerdeçal falan da çok güzel bir renk katmış.
Hı hı.
Hafif sarılık katmış.
Arzuya göre arttırılabilir tabii ki.
Evet.
Tamam.
Çok güzel. Ellerinize sağlık. Şimdi sütümüzü koyuyoruz.
Evet.
1 litre süt var.
1 litre sütümüz var.
Hı hı. Aşama aşama koyacağımız malzemeleri de görelim.
Evet. Hı hı.
Daha sonra tarifle sizi baş başa bırakacağım. Çünkü onun kaynaması gerekecek.
Tamam.
Katılaşması gerekecek değil mi?
Aynen öyle. Bu aşamada sütümüz ısınmadan yumurta sarımızı ilave ediyoruz. Şu şekilde.
Yumurta sarısı <laughs> stüdyonun sıcaklığında biraz pişmeye başlamış.
Evet. Ve bu aşamada şekerimizi ilave ediyoruz.
Ve
Ve hiçbir şekilde
şeker 1 su bardağı mı?
1 su bardağı şekerimiz var.
Ama bu birazcık daha azaltabiliriz değil mi? Biraz damak tadına göre. Ben böyle tatlılarda mesela çok az şekerli çok seviyorum.
Damak zevkinize göre öyle mi? Ben de daha tatlı olsun isterim mesela.
Vallahi
Evet, tatlının hakkını vermeyi isterim.
ben de böyle az şekerli olsun, sütün tadını da alayım, diğer malzemelerin tadını da alayım.
Hı hı.
Onu çok seviyorum.
Bu aşamada hiçbir şekilde çırpma işlemini bırakmamamız gerekiyor. Aksi takdirde topaklanır ya da yumurtamız kesilebilir.
Topaklanır ya da... Evet.
Kaynayana kadar bu şekilde karıştıracağız. Hatta ben bu aşamada bir paket vanilyamız var. Vanilyamızı da ilave etmek istiyorum.
Yani hepsini bu aşamada ilave ettik.
Evet.
Şimdi katılaşana kadar.
Hı hı.
Mesela katılaştı, birazcık daha pişirecek miyiz yoksa kapatıyor muyuz?
Katılaşana kadar. Sadece göz göz olana kadar. O gözü göreceğiz orada. Göz göz olduktan sonra altını kapatacağız.
Hı hı.
Ve kaselerin dibini suyla çalkalayıp üzerine muhallebimizden koyarız. Birazcık dinlendirdikten sonra tabağa ters çevirerek de servis edebiliriz. Kuplarda da servis edebiliriz.
Hı, o kadar katı olacak yani.
Evet, böyle yerken tavuk göğsü kıvamında olacak.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Evet, çok güzel gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Sonra çileklerle ve Antep fıstığıyla da tozuyla da süsleyeceğiz.
Fıstığıyla süsleyeceğiz. Evet. Hı hı.
Harika bir görüntü olmuş olacak. Ellerinize sağlık. Bu arada çok önemli bir püf noktasıydı. Bardaklara koymadan önce suyu koyarsak yapışmıyor.
Evet, evet, bardağa yapışmıyor. Ters çevirmesi de kolay oluyor.
Ters çevirdiğimizde de direkt çıkıyor. Eğer onu öyle servis etmek istiyorsak mutlaka sulayalım bardağı.
Evet, aynen öyle. Hı hı. Evet. Evet, mutlaka, evet.
Evet, teşekkür ederiz.
Hı hı.
Ellerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sunumda görüşürüz.
Birazdan mutfakta görüşeceğiz. Tariflerin üzerinden ekranı yeni açan izleyicilerimiz için böyle tariflerin üzerinden geçmiş olacağız.
İnşallah. Tabii ki.
Evet.
Hoş geldiniz.
Oo, harika gözüküyor gerçekten. Ellerinize sağlık Necla Hanım. Saray muhallebisi var.
Çok güzel görünüyor.
Ve ekranı yeni açanlar için şöyle bir üzerinden geçelim. Ve Özbek pilavımız var. Çok güzel gözüküyor ikisi de. Ve bir ana yemek gibi yiyebileceğimiz bir lezzet. Arkasından da hafif olsun diye şöyle bir saray muhallebisi de yapabiliriz.
Saray muhallebisi yaptım.
Sarımsak mı var ortasında?
Evet, sarımsağı bütün olarak bırakıyoruz aromasını versin
Evet, sarımsak var.
Öyle mi?
diye. Evet.
Aa.
Ben şimdi size servis edeceğim. Biz tadına bakarken siz de Necla Hanım üzerinden geçebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Tamam, Özbek pilavını anlatayım o zaman. 500 gram kadar kuşbaşı etimiz vardı. Onu önceden haşladık. Sıvı yağ ve tereyağıyla bir güzel kavurduk.
Hı hı.
Üzerine soğanlarımızı ve havucunu ilave ettik. Karamelize olana kadar kavurma işlemi yaptık. Daha sonra kuru üzüm ve baharatlarımızı ilave ettik. Baharatlarımızda yeni bahar, zerdeçal ve karabiber kullandık.
Çok güzel kokuyor.
Basmati pirinci kullandık. Basmati pirincimizi üzerine salma yöntemi dediğimiz yöntemle bıraktık.
Hmm.
Üzerine sıcak suyunu koyduk.
Yani kavurmadık.
Evet, kavurma işlemi yapmadık. Evet, hassas bir pirinç olduğu için. Tam ortasına da sarımsağımızı bütün olarak bıraktık ve kısık ateşte demlenmeye bıraktık.
Çok güzel kokuyor. Yani herhalde en can alıcı kısmı şu pirincin güzel kokusu.
Ben duramıyorum.
Evet.
Yeni bahar ve zerdeçal.
Hmm.
Evet, yeni baharın kokusu.
Bu baharatlar çok güzel bir koku katmış.
Çok güzel.
Evet.
Aromasını çok güzel yapmış. Ellerinize sağlık.
Arzuya göre artırılabilir tabii.
Duramıyorum. Konuşamayacağım. <laughs> Ağzım hep dolu olacak.
<laughs> O zaman ben saray muhallebisi tarifi vereyim.
İçinde, evet, içinde kuş üzümleri
Evet, ona geçelim.
<laughs> He?
sürprizli. Şimdi yiyemeyenlere de bilgi verelim.
Sürpriz. Ne güzel lezzet katmış.
İçinde kuş üzümleri.
Evet, değil mi? Ne güzel lezzet katmış.
Çok güzel tat vermiş.
Özür dilerim, düzeltmek istiyorum. Kuş üzümü değil, sarı üzüm.
Değil mi?
Evet, sarı üzüm.
Ha, sarı üzüm, tamam.
Ha, orijinalinde sarı üzüm kullanılıyor.
Hmm.
Muhallebimiz henüz sıcak, dikkatli yerseniz.
Yok, güzel son.
Böyle ipeksi bir kıvamı var, dokusu var.
Evet. Bu tereyağından mı kaynaklanıyor?
Tereyağı ve unun kavrulmuş olmasıyla alakalı.
Hmm.
Tereyağıyla unumuzu kavurduk. Üzerine sütümüzü ve yumurtamızı ilave ettik.
Ay, çok güzel.
Aynı şekilde vanilyamızı da koyarak şekerle birlikte bir güzel muhallebi kıvamında pişirdik.
Hmm. Evet, gerçekten çok yumuşak.
Ben bunu bir tencere yerim mesela. <laughs> O kadar güzel.
<chuckles>
<laughs> Ellerinize sağlık.
Hmm.
Harika gerçekten.
Afiyet olsun.
Gerçekten ağzına tortu gelmiyor, pürtük pürtük gelmiyor.
Evet.
Böyle yağ gibi kayıp gidiyor. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Özellikle yöresel lezzetler yani bence mutfaklarımızı zenginleştiriyor. Türk mutfağı da çok zengin ama hani insanın şeyini de estetik zevkini de genişletiyor. Başka baharatları deniyoruz, tadına varıyoruz.
Evet.
Başka pişirme tekniklerini kullanıyoruz.
Bir de ben yöresel lezzetlerde mümkün olduğunca orijinalin dışına çıkmamaya çalışıyorum ve özen gösteriyorum.
Hmm.
Özellikle orijinal tarifler arıyorum ya da yapıyorum kendim ayrıca.
Ama birazcık damak tadı herkese hani yeni bahar, zerdeçal,
Evet.
Evet ama hani mesela diyoruz ya havucu rendelesek mi?
üzüm, kuş üzüm değil.
Hayır, orijinali bu.
Değil. Orijinali bu. Ki böyle de çok güzel
Rendelemeyin havucu. <laughs>
Hmm.
duruyor. İçerisinde tane tane böyle
Evet.
Evet.
turuncular çıkmış oluyor.
Hı hı.
Harika duruyor. Ben orijinal lezzetine bayıldım.
Ben de çok beğendim.
Ama bizim evde mesela üzümü koymamam gerekiyor.
Ama siz geliştirmek isterseniz üzüm koymayın, ne bileyim baharatını çıkarın. Hani sevmediğiniz baharat varsa havucu rendeleyin.
Evet.
<chuckles> O zaman orijinalinden bir şey kalmıyor.
Yani <laughs> işte diyorum yani hani kendiniz ev usulü.
<chuckles> O yeni bir şey oluyor. Başka bir şey oluyor.
Şimdi orijinali de hayal kırıklığı yaşamış olur.
Evet, ev usulü Özbek pilavı. <laughs> Evet.
<laughs>
Evet.
Yani orijinalinden çıkmamaya çalışıyoruz.
Hayal kırıklığı demişken.
Şimdi işte bazen bazı insanlar mutfakta maharetlerini gösterirken aferin almayı ya da onaylanmayı çok isterler ve şey diye başlar.
Çok istiyorlar.
Bugün size muhteşem bir yemek yaptım. Şimdi beklentiyi bu kadar yükselttiğiniz zaman insanlar oturduğunda bu muymuş o muhteşem yemek diyebilirler.
Yok, evet.
O yüzden beklentiyi yükseltmeyelim.
Diyebilir. Evet.
Değişik bir yemek yaptım. Bir tadın bakalım.
Aynen öyle. Bir bakalım, evet.
Yeniliğe açık olmak lazım.
Yeniliğe açık olmak lazım.
Yeniliğe açık olalım. Yeni lezzetler öğrenelim.
Evet, ben şey diyorum, evde ne zaman misafir gelse hep tutmuyor. Diyorum ki normalde daha güzel oluyor ama hep misafir gelince oluyor.
Evet.
<laughs> Hep öyle diyorum. Neyse, çok teşekkür ediyoruz Necla Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık, elleriniz dert görmesin.
Evet.
Harika lezzetler. Emine Hanım, size de çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzeldi. Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Birazdan sohbetimize devam edeceğiz.
Aynen.
Afiyetle yemeğe devam edeceğiz.
Aynen. Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.